Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine bu oyunu oynuyoruz ama bu sefer bu oyun bitecek.
Bu sefer inşallah Doors But Version 5 versiyon 5. versiyonu bitireceğiz.
Evet. Şimdi
Seri bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz.
evet.
Allah, rush mı geliyor?
Boş.
Gitti mi?
Gitti gitti.
Gitti. Devam. Güzel gidiyoruz bence. Ben açacağım kapıyı sana. Sen yukarıda kalabilirsin.
Ama yukarıda kalıyor.
Hadi bakalım.
Ben geçtim, çabuk gel.
Açıldı mı? Hemen geliyorum hemen. Ay benim karakter yine büyük yalnız. Ben geçemeyeceğim ileriden.
Aa.
Ya çok üzülüyorum ya.
Ama gel gel.
Sen ilerle, ben karakterimi değiştirip geliyorum hemen. Tamam mı? Şurada bir tane karakter açalım. Ha, bir dakika, bu ne? Burada yok mu? Hazır karakterler vardı.
Şu.
Bu ne? Bu uzun boylu mu? Şu mu? Tamam, bulduk karakteri. Bu küçüktü galiba. Hadi bakalım. Küçük mü küçük mü? Bu iyi değil mi? Bu küçük. Seri bir şekilde geleceğim. Sen devam et. Bırakma oyunu sakın. İlerliyoruz. Çok korkunç. Devam. İnşallah orta kapı açıktır. Şurada biri var. Aç kapıyı bana. Helal olsun be çocuk sana be. Nasıl gitti o ya? Aha, burada Seek mi geliyordu birazdan? Koştur koştur. Heh, yan yan geçtik. Ana, bu adamın şeyi mi? Bizimki nerede? Yok gel bizimle basma sat gel yürüme. Sanadır bu has. Ne oldu ya? Neye çarptım ben?
Yakala.
Arkadan çarptım abi. O kadar hızlı gittim ki Seek'e çarptım. Hay Allah ya, olacak şey. Oğlum sen uzun boylusun, geçemezsin. Küçük olman lazım. Bro, anahtarla aç, aferin.
Gel dedi. Aha kaç kaç kaç, saklan saklan. Oğlum öleceksin, saklan. Hay Allah ya. Bu ne, bir aşağı indi galiba. Gel kapıyı. Gel aç oğlum şurada. Aç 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 kapıyı. Yeteneksiz ya bu çocuk ya. Bu çocuk yeteneksiz abi. Neyse ki ben varım. Sana açtım eşek herif. Hadi bakalım. Ay bu ne? Rush mı? Seek mi?
İlk. A harfi önündeki.
Bakalım. Aa, harfli rakamlı şifreli yere mi geldin? Bence geleceğim inşallah, yetişeceğim sana.
Korktum.
Korktun mu? Çok mu korkutucuydu?
Evet. Yanlışlıkla Jack çıktı. Dolap.
Burada ne var? Oh.
Roş.
Bu sefer gidiyor değil mi bu? Bir tane geçen bir yerde iki sefer geldi gitti, beni yanılttı, patates oldum ya. Buradaydı galiba iki defa gelip giden. Aynen. Yemezler oğlum, yemezler. Hayırdır? Aa, geldi.
Ne yapıyor?
Niye öyle oldu?
Bilmiyor mu? Hatırlamadım.
Hatırladım da ondan nasıl kaçacağız abi biz?
Şey.
Rush'tan.
O Rush değil. Ambush. Ambush.
Amber Rush'tan nasıl kaçacağız ki? Sürekli gelip gidiyor abi. Ne kadar gıcık bir adam ya.
Öyle.
Vallahi öyle. Roblox bug oldu benim. Abi buraya bak. Hah, düzeldi. Bu ışıklar şöyle oldu mu sıkıntılı biraz. Hadi bakalım. Zıplaya zıplaya. Bu sefer kimse yok, mecbur. Başa gelen çekilir abi, yapacağız.
Rush'a yakalandım.
Rush mı? Rush gerçekten can sıkıcı abi.
Adam ne yapıyor biliyorsun? Gidiyor sonra da
Buradan geçemiyorduk. Şuradan da yan yan geçiyoruz. Bu her yerde göz var abi.
arkamdan gerçekten sek geliyor.
Sik çok tehlikeli. Hadi bakalım. Allah.
Among Us.
Among Us mı?
<laughs> Among Us. Among Us geldi.
Among Us geldi. Allah, dur oğlum. Geç artık, geç geç bunu. Geçtik. Şimdi abi neredeydi o şey, birazdan gidecek herhalde. Ne yapacağız şimdi burada? Sürekli bu buradan girip çıkıyor. Ha Can? Oraya gittiği zaman mı çıkacağız?
Hiç gelmeyince çık.
Aa, geçemedim.
Bak bir bakıyorsun geliyor. Geç geliyorsa gitme. Tamam mı? Eğer hiç gelmiyorsa.
Of, moraller bozuk. Yine yandık ya. Dur bakalım, halledeceğiz abi. İlla ki geçeceğiz.
Ben orayı biliyorum. Ben orayı geçebiliyorum.
Ben niye geçemiyorum ki oraya? Allah, taş olduk. Taş. Şurayı da açalım. Şurayı E ile açabilsek kapılar ne güzel olacak ya. Mouse'la tıklamak zor oluyor. Değil mi? Başka tuşla açamıyoruz mu? İlla tıklatacak bize. Dur bakalım. Geçeceğiz abi. Bir şekilde geçeceğiz yani. Değil mi? Şimdi
Bak şöyle. Bak. Gelmiyor, geç.
gelmiyorken geç diyorsun. İlla ki geliyor abi. Hadi bakayım aslanım. Yiğidim aslan yarim. Şimdi yine geldim abi oraya. Bakalım nasıl yapacağız.
Getiriyor gidiyor. Çıkma. Çıkma gene. Çık. Çık çık, gelmiyor. Kapıyı aç.
Ay, kamera ayarlayamadım.
Hocam.
Heh.
Hocam şimdi büyük anne geldik. Dun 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 dun.
Ne yapacağız burada? D eşittir 2 abi.
Hocam ses çıkarma sakın çünkü uyuyor. Uyuyor.
Kim uyuyor?
O canavar.
E0. B2 E0. Nasıl uyandıracağım?
B2 E0. Acaba şu kağıdı görebiliyor musun? A yazıyı da bulmamız lazım.
Ne diyor? A, B, C, D, E. Tamam.
A, B, C, D, E.
C, D 4. Yani 4, 2, 0 A, B'yi bulmamız lazım.
A, B, B.
4, şu aşağıda.
Hoca bilmiyorsun. B nerede biliyorsun? B sana göstereyim.
Dur dur şu.
B şurada. B9.
B9 mu? Ha burada B9.
B9.
Tamam.
B'yi bulduk sadece.
A 6. 69 420.
69 470 50 50 50.
Yazayım mı ben?
Yaz.
69 420.
Yes.
Hadi gel. Başardık abi. Çabuk gir dolaba, gir gir. Kim gelecek bu sefer acaba?
Roş.
Gidelim mi?
Çık.
Abi kapılar kapılar. Hoppala. Serbest. Hadi bakalım.
Sik. Gel sik gelecek. İnin.
İndiriyorum.
İndir. Gel. Şimdi gel sik gelecek. Gel çabuk gel. Sik gelecek.
Daha gelmedi, çok heyecanlı.
Sik gelecek.
Arkamızdan mı kovalıyordu bizi?
Evet. Arkamızdan sik.
Abi hadi bakalım. Allah. Şu en soldan. Aa geçemedim ben. Ne oldu öyle? Bug mı oldu? Yanma yanma, ölüyorsun, dikkat et.
Ne haber çocuklar?
Aa yandım ben ya. Yandım ya. Yandım yandım.
Can sana muz getirdim.
Yandım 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 yandım. Ben patates oldum Can ya. En baştan başlayacağım şimdi ya.
Ben geçtim.
Geçtim mi?
Hı.
Ya şimdi bu haritanın optimizasyonuyla ilgili problem var. Kasıyor çünkü ya. O yüzden oynayamıyorum bence ben. Sen de kasıyor mu?
Hı.
Ha?
Kasmıyor.
Valla kasıyor bende.
Kasmıyor.
Gelme çocuğum, git. Açıyorum ben sana, geç. Gel, sen bu boyla geçemezsin bölümü.
Ha.
Değil mi? O boyla geçilir mi abi? O arkadan bir sürü çocuk geliyor. Gelin lan. Bir haritayı açayım. Tiplere bak. Buralar benim için easy ya. Şimdi kalanlar kaldı. Devam edenler bizimdir. Gir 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 gir. Orası zor olan taraf değilmiş ya.
Geliyor gidiyor.
Sen nereden anlıyorum bir daha gelmeyeceğini?
Geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor.
Şimdi 5, şimdi 6.
Gidiyor geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor.
6 defa mı gelip gidiyor?
Ay çık çık. Şimdi geldik büyük ana. Dun dun dun.
Şifre neydi? 69 420 miydi?
69 420.
Ay dur, clear diye. Bak bu akıllı çocuk hemen bana yanaştı. Hemen bana yanaştı.
Bak.
Şifreyi bilen bir pro var tabi burada. Haklısın oğlum sen de.
Gir dolaba.
Rush mı geliyordu şimdi? Sik mi geliyor?
Uğraş.
Hadi bakalım. 69 420. Gelin oğlum, siz bilmiyorsunuz zaten bu işin kompetanı burada. Aşağıda size ben kapıyı da açayım. Bekleyin abicim. Haritayı ezberledim valla. Gel gel mavi kafa gel. Hadi bakalım. O alevlerden niye geçemedim ben öyle ya? Makine kastı benim demin. Allah.
Sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Ya geçtik bro.
Vent, vent.
Şuraya mı?
Vent'e gir. Vent'e girecektin.
Valla. Fark eder mi?
Evet, doğru yol orası.
Geldim brocum.
De git.
Hadi gel. Ne güzel şekerlerin var senin.
Bir git.
Abi kapılar üstüne kapılar ya. Hadi bakalım. Gidiyorum. İçeride sanırım dolaba gireceğiz. Aynen. Ne gelecek? Ay bu yine bir sürü 5 defa mı 6 defa mı ne gelecek? 2 3 4. Aha yok. Gel. Bunu da başardık be. Bu ne? Gel, korktum ben, girdim valla.
Dur.
Öldün mü?
Korktum. Gelmiyor, gelmiyor.
Allah, yine mi kütüphane? Hadi bakalım arkadaşlar, az kaldı. Sanırım yani. Ben daha önce bitirmedim. İlk defa bitireceğim. Ama çok ilerledik. Muhtemelen az kalmıştır diye ümit ediyorum. Gerçekten yoruldum. Ne diyor? Thank you. Oynadığınız için teşekkür ederiz ve win'i kazandık.
Yes.
Yaşasın be.
Şimdi o kırmızı diyor mu?
Vay be. Teşekkürler. İşte bu be. Başardık arkadaşlar. Backdoors version 5'i de en sonunda bitirdik.
Evet.
Herkese teşekkürler.
Evet.
İyi.
Çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.